Selam dostlar, kanala hoş geldiniz. Headley ben. Bu videomuzun konusu sizlerin de çokça merak ettiği ve bizlerden ısrarla video istediği Gem nokta x y z sitesi olacak. Bu videoyu izledikten sonra Gem nokta x y z sitesi nedir, avantajları nelerdir ve nasıl kullanılır sorularının tamamına yanıt bulmuş olacaksınız. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden detaylı incelemeye geçelim. Öncelikle Gem nokta x y z sitesine giriş yaptım. Gördüğünüz gibi ana sayfa bu şekilde olacak. Hemen sağ taraftan her zaman olduğu gibi gece moduna geçiyorum ben. Buradan da Connect Wallet kısmına tıklayarak cüzdanımı bağlıyorum. Şimdi cüzdanımı bu siteye bağlamak isteyip istemediğimle alakalı bir onay soracak. Onu onaylayacağız. Evet, geldi şu an. Ve cüzdanımı siteye bağladım. Şöyle kısaca hemen basit olarak bir bilgi vereyim. Gem nokta x y z sitesi Ethereum ağında hizmet veren, özellikle bu kısmı belirteyim, Ethereum ağında hizmet veren, N F T pazarlarıyla uyumlu çalışan ve son kullanıcıya, yani alışveriş yapacak olan bizlere tüm bu pazarları tek bir yerden yakalayabileceğimiz imkanı yaratmayı amaçlayan bir platform. Tek avantajı olmasa da bence en büyük avantajı bu olduğu için burada bir online alışveriş sitesi canlandırmanızı istiyorum. Şimdi isim veremiyorum ama hepinizin sıklıkla kullandığı bir online alışveriş sitesi düşünün. Orada da birçok markanın olduğunu düşünün. Ne oluyor? Biz mesela bir markadan direkt sitesinden girip alışveriş yapmak yerine farklı markalardan yapacağımız alışverişi o online alışveriş sitesinde bir sepete ekliyoruz ve daha sonrasında bu sepeti tek bir ödemeyle alıyoruz. Yani kredi kartından beş farklı marka için beş farklı ödeme yapmıyoruz. Tek bir ödeme yapıyoruz ve tüm sepeti onaylamış oluyoruz. Gem nokta x y z'nin bence en büyük önemi şu: farklı N F T koleksiyonlarından ve farklı N F T marketlerden, yine Ethereum olduğunu tırnak içinde belirtiyorum, alışveriş yapar gibi bakın burada bir alışveriş sepeti görüyorsunuz. Birden fazla ürünü buraya koyuyorsunuz. Daha sonrasında tek bir fee ödeyerek tüm alışveriş sepetini onaylıyorsunuz. Çok önemli bir özellik. İnanılmaz derecede vakit ve özellikle maddi olarak fee'den kazanç ve bunun bence zaman içerisinde birçok önemli N F T markete entegre edilecek bir özellik olduğunu düşünüyorum. Ama şu aşamada henüz beta aşamasında olmasına rağmen Gem nokta x y z bu işi harika yapıyor. Ben sıklıkla kullanıyorum. Bu nedenle sizlerden de bu yönde zaten talep olduğunu bildiğimiz için böyle bir video çekmeye karar verdik. Hemen sizlere profil kısmından gerekli şeyleri anlatmaya başlayalım.
Profil kısmına geldiğimiz zaman burada sahip olduğumuz N F T'leri görebiliyoruz. Buradan da aktivite kısmına gelerek cüzdanımızın aktivitesini görüntülüyoruz. Onun dışında burada koleksiyonlardan herhangi birini seçerek sadece o koleksiyondaki ürünlerinizi de görebiliyorsunuz. Şimdi bu ürün üzerinden şu koleksiyona bir gidelim. Şimdi bu koleksiyonu biz yakın zamanda birer parça aldık bu koleksiyondan. Hatta Telegram kanalımızdan da bir arkadaşımız, ekip arkadaşımız bununla ilgili fikrini yazdı. Almak isteyenler alsın ama fiyatı şu anda yüksek demişti. Şu an biraz daha düştü floor'u. Bunun üzerinden anlatayım ben kabaca. Şimdi burada bakın hemen altlarında bir rare sıralaması var. Yani rare sıralaması var. Bu yeni çıkan koleksiyonlarda çok hızlı bir şekilde bu sitede gösteriliyor. Gem nokta x y Z'nin belki de en bilinmeyen, en konuşulmayan özelliklerinden birisi bu yani. Düşünün, o kadar verimli bir site. Direkt buradan da alışveriş yapabildiğiniz için çok değerli bir durum oluyor. Bakın bin beş yüzüncü parça hemen burada. Bunun gibi rare koleksiyon parçalarını direkt olarak buradan alabiliyorsunuz ve bulabiliyorsunuz. Çok önemli bir özellik. Onun dışında bakın burada bir süpürge işareti var. Buna tıkladığınız zaman bu floor'u süpürmek anlamına geliyor. Ben floor'dan on tane ürün almak istiyorum dediğiniz zaman burada en dipten on ürünü işaretliyor ve buradan ödeme aşamasına sizi geçiriyor. Diyelim üç tane almak istediniz. Bakın Buy Now şu anda bütçeden dolayı bende orası sönüktü. Şu an Buy Now yazıyor. Buradan üçünü siz buradan direkt floor'dan süpürebiliyorsunuz. Bunun dışında bu özelliği geçelim. Diyelim ki ben rare parçaları almak istiyorum. Yani bu hoşuma gitti. Bu da rare. Bir tane daha alalım. Bu da rare diyelim. Şimdi işaretlediğim ürünler buraya geldi. Ödemem gereken meblağ burada yazıyor. Proceed checkout, checkout diyorum. Tekrardan demeden evvel şunu göstereyim size. Bakın ödemeyi herhangi bir E R C yirmi token ile yapabilirsiniz. Yani illaki Ethereum'la ödemek zorunda değilsiniz. Eğer sizin U S D C'niz de varsa ve bununla ödeme yapmak istiyorsanız seçeneklerden U S D C'yi seçebiliyorsunuz. Bu noktada böyle bir imkan da tanıyorlar. Bunun dışında tabii ki fee için Ethereum gerekecek ama ödemeyi dediğim gibi farklı E R C yirmi token ile yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Şimdi ben Ethereum'da ödemek istiyorum. Geldim bir kez daha checkout dedim. Bakın burada bu üç ürün karşılığı yapı gelen ödeme, place order diyorum. Bakın şu anda evet yüz altı dolar çıkardığı için normalde bende bu meblağ var ama şu maksimum miktar bir değişsin bakalım gösterecek.
Evet, şu anda doksan iki dolara düştü fee. Ve ben buradan onayla dediğim takdirde bu üç ürünü tek bir gas fee ücretiyle alabiliyorum. Yani biraz önce verdiğim örnek gibi marketten aynı bir online alışveriş sitesinden üç farklı markadan ürün alır gibi buraya farklı bir koleksiyondan bir ürün de ekleyebilirsiniz. Bakın. Yani illa aynı koleksiyondan ürün almak zorunluluğunuz yok. Farklı bir koleksiyondan bir ürün, iki ürün ekleyebilirsiniz. Ve tek bir sepeti onaylayarak tek fee ile satın alabiliyorsunuz. Gerçekten büyüleyici bir özellik. Bunun sizlere getireceği maddi olarak fee kazancı ve zaman kazancı gerçekten paha biçilmez diyebilirim. Bunun dışında bakın özellikleri yani say say bitmiyor sitenin, henüz beta aşamasında. Ama gerçekten çok kullanışlı bir site olduğu için söylüyorum bunları. Mesela bu koleksiyondan diyelim ki ben şu ürünü almak istiyorum. sıfır nokta sıfır seksen yedi fiyatı otuz yedi kırk sekizmiş. Şimdi gidelim. Bakın otuz yedi kırk sekiz diyelim. Ve bize bu ürünü getirsin. Evet, mesela bu ürün gördüğünüz gibi aynı ürün. Şimdi size canlı bir karşılaştırma yapacağım. Bunu da hatta buradan alışveriş sepetime geçeyim. Checkout diyeyim. Bir kez daha checkout dedim. Evet, şimdi OpenSea üzerinden Buy Now diyorum. Onayladım. Şimdi cüzdanda benden bunun için bir onay soracak ve fee'ye beraber bakalım. Bakın şu anda kırk dört dolarlık kırk altı dolarlık bir fee görünüyor. Gördüğünüz gibi OpenSea üzerinden alırken bu tekil ürünü, tek parça ürünü. Şimdi döndüm. kırk altı dolardı. Buradan onay işlemi veriyorum. Aynı saniye içerisinde neredeyse aynı onayı buradan veriyorum. Bakın burada ne kadar çıkacak fee. Bakın burada otuz yedi dolar çıktı. Yani bu anlık fee değişimi değil arkadaşlar. Bu hatta şu anda fazla bile çıktı. Yaklaşık olarak yüzde otuz civarında bir gaz tasarrufu sağlıyor. Burada bu işlemleri nasıl yapıyorlar? Bu işin yazılım kısmını nasıl bilmiyorum. Fakat yüzde otuzluk bir kazanç, yani tekil işlemlerde dahi yüzde otuzluk bir fee kazancından bahsediyorlar. Ve burada görüntülediğiniz gibi yaklaşık kırk altı dolardan otuz yedi dolara yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik bir gaz tasarrufu olmuş oldu. Yani bunu zaten dışarıya verdiğiniz bir para bu. Elinize geçecek herhangi bir meblağ değil. İşlem ücreti bu ve buradaki kazanç, bakın bu açıdan bile herhangi bir ürünü OpenSea'den almak yerine ben gelip buradan alıyorum çoğu zaman. Bunları da sizle bahsetmek istedim.
Evet, ana sayfaya geldiğimiz zaman sell kısmı var. Burada bir de ondan bahsedeyim. Ben bu kısmı deneyimlemedim fakat burada toplu bir satış imkanı olabiliyor anladığım kadarıyla. Yani çok fazla fark etmiyor sell kısmı OpenSea'de çok maliyetli bir kısım değil. O nedenle ben çok deneyimlemek taraftarı olmadım. Fakat siz deneyimlerseniz muhakkak ki videonun altına yazın. Şöyle bir avantajı vardı ben kullandım gibisinden. Videolara da olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi muhakkak ki yazın dostlar. Yani biz bu tarz şeylere gerçekten açığız. Hakaret, küfür, şahsi durumlar olmadığı takdirde videoların altına olumlu olumsuz tüm eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Biz çok önemsiyoruz. Yorumlarınızı muhakkak ki okuyoruz. Mutlu oluyoruz okudukça. Onun dışında bazı durumlardan sizlere bahsedeyim. Şimdi aklınıza muhakkak ki takılacak, benim takılmıştı. Mesela toptan beş ürün alıyorum, tek fiili ödeyeceğim. Bu esnada işlem henüz daha processing aşamasındayken bir ürün satılırsa işlem komple fail'a mı düşecek? Fee yanacak mı? Böyle bir soru muhakkak ki aklınızda vardır. Benim vardı şahsen. Geçtiğimiz günlerde başıma geldi. üç ürün alırken biri o esnada satıldı. Geri kalan iki ürünü alabildim. Böylelikle onun fiyatı yansımadı. Sepetten otomatik olarak çıkarıldı o esnada. Böyle bir güzellik oldu. İşlem fail olmadı yani. Ben olumlu buldum bu olayı. Onu da size bahsetmiş ve aklınızdaki soru işaretini gidermiş olayım. Onun dışında bir dezavantajı tabii ki site henüz beta aşamasında olduğu için bazı şeyler hala oturmamış. Bazen düzgün çalışmadığına dair bazı özellikleri. Öyle bir söylenti, öyle bir yorumlar okudum. Ben öyle bir durumla karşılaşmadım açıkçası. Yani şu aralar oldukça da sıkça kullandım. Herhangi bir problem kendi adıma yaşamadım. Fakat böyle bir henüz beta aşamasında olan bir site için bu tarz durumlar normal. Ondan da bahsetmiş olayım ama bildiğim kadarıyla da arkasında çok iyi bir ekip var ve iyi bir müşteri desteği, müşteri destek kısımları olduğunu biliyorum. Bununla alakalı bir mağduriyeti de genellikle kullanıcı lehine olumlu olarak sonlandırdıklarını, o noktada çözüm üretmeye yatkın olduklarını biliyorum ekip tarafında. Bunu da belirtmiş olayım. Bir diğer avantajı bir olası airdrop ihtimali de var aslında. Çünkü site henüz beta aşamasında, herhangi bir token'ı yok. Yarın bir gün token çıkarabilir. Bununla alakalı airdrop yapabilir. Bu airdrop için de tabii ki kıstaslar site üzerinden yaptığınız işlem adedi olabilir, işlem hacmi olabilir. Yani bu noktada bu tarz kriterleri de bir nevi karşılamış olacaksınız siteyi kullanırsanız. Şahsen ben airdrop ihtimali olmasa da kullandığım, kullanmaktan memnun olduğum bir site olduğu için zaten sıklıkla kullanıyorum. Sizler de hem toplu şekilde bir fee ödeyerek, tek bir fee ödeyerek toplu alışveriş yapabildiğiniz için hem normal OpenSea'de tekil alışveriş yaparkenkine göre yüzde otuza varan gas fee tasarrufu için hem rarity'leri direkt koleksiyonda ürünün üzerinde görebildiğiniz için kullanışlılık bazında ben eminim zaten sizler de N F T ile içli dışlıysanız bu siteyi kullanmaktan memnun olacaksınız. Tabi bunun dışında En temel, en önem verdiğim üç özelliği bu ama tabi diğer E R C yirmi tokenlarıyla işte atıyorum U S D C ile alışveriş yapabilmek de çok büyük artı gibi gibi sitenin gerçekten benim gözümde çok fazla artısı var. Bu şekilde Gem nokta X Y Z ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Ben video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.